Hoş anne.
Malum Yüksekova'da cemre düşmesine rağmen 2 gündür soğuklar bayağı bir arttı. Şu anda eksi 30'lara kadar indi soğuklar. Şu anda gördüğünüz gibi dere boyu bile dondu. Yani dere bile dondu. Çok Yüksekova'nın şartları, kış şartları bayağı bir ağırlaştı. 2 gündür hava derecesinin eksi 30'a kadar indiğini gördük, şahit olduk.
Dışarıdan gelen memurlar.
Sabah kalktığımızda bakıyoruz, eksi 32, 33'leri görüyoruz. Hani cemrenin düşmesiyle diyoruz ki belki bir havanın ısınmasını bekliyoruz. Bakıyoruz, bu gördüğünüz gibi suların donması, hani bu buz sarkıtları bu kadar soğuk olmasına rağmen gerçekten hani büyük bir soğuk var burada, çok aşırı soğuk. Cemrenin donması işte diyorlar ya, cemre düştü, suya düştü, dere görüyorsunuz işte. Yani derenin donmasıyla cemrenin düşmesiyle bir değil. 6 yıldan fazladır bu derenin böyle duvarların yapılması, bundan sonra donması hiç görmedik. Bu sene çok soğuk, yani aşırı soğuk. Eksi 32, 33'leri görüyoruz sabahları. Söyleyebilirim, Yüksekova'ya cemre düşmedi. Buz patenine dönüşmüş dereler hepsi buz tutmuş. Yani buz patenine dönmüş bir durumdayız. Gerçekten havalar çok soğuk. Donuyoruz. Yüksekova'nın bu kadar, hiçbir zaman bu kadar soğuk olduğunu görmemiştik. Yani 15 yıldan bu yana kadar.
Evet, karısıyla açık.